Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna mimar alımı. Hemen haberimizin alt kısmında detaylara bakalım. E, Kilis Elbeyli Belediyesi bir adet mimar alımı yapacak. E, son başvuru tarihi yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir e, olarak bildirilmiştir. Başvuru yapmak isteyen kişilerin aşağıda yazılı olan adrese şahsun, şahsen başvuru yapmaları gerekiyor. Hürriyet Mahallesi, Okul Caddesi, No iki, Elbeyli, Kilis. Ayrıca adaylar e, Kilis e, Elbeyli Belter adresine online olarak da başvuru yapabilirler. Şurada e, yayınlanan ilanın, resmi ilanın belgesi haberimizin içine ekledik. Mimar e, kadro derecesi sekiz, bir adet. Mezuniyet şartı nedir? Lise, e, lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin mimarlık bölümünden mezun olmak ve en az altmış puan almış olmak K P S S'den. E, şurada başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler. Bunlara bakalım. Başvuru formu kurumun veya belediyenin internet sayfasından e, yani Elbeyli Bel T R'den temin edilebilir. E, yani direkt gidip kurumdan da alabilirsiniz başvuru formunu, yoksa e, ya da e, şuradaki internet adresinden de indirebilirsiniz başvuru formunu. E, nüfus cüzdanı veya kimlik kartının aslı veya kurumca onaylanmak üzere fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği veya E-Devlet'ten alınmış kare kodlu öğrenim belgesi aslı ibraz edilme kaydı ile suretleri belediye tarafından tasdik edilebilir. Yabancı okul mezunları için denklik belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M'nin web sitesinden alınmış doğrulama barkodlu bilgisayar çıktısı, erkek adaylar için askerlikle ilişkisi olmadığına dair beyanı, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmadığına dair beyanı yani sağlık raporu, sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, e, aslı ibraz edilmek kaydı ile suretleri belediye tarafından tasdik edilebilir. Yani notere gitmenize gerek yok. üç adet biyometrik fotoğraf, bir adeti forma yapıştırılacak. E, istenilen belgeler bu şekilde. Başvuru yeri, tarihi, şekli. E, adaylar sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmek için yukarıda sayılan başvuru belgelerini e, on beş Şubat ile yirmi iki Şubat tarihleri arasında e, mesai saatleri dokuz otuz on altı otuz Hürriyet Mahallesi Okul Caddesi No iki Elbeyli Kilis adresindeki Elbeyli Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'ne teslim etmeleri gerekiyor. Veya elektronik ortamda belediyenin e, Kilis Elbeyli Bel T R internet adresine e, online olarak başvuru yapabilirler. Yani başvuru formu ve istenen belgeleri fotoğrafını çekeceksiniz. E, buradaki e, adreste başvuru kısmında e, yükleyeceksiniz. E, şahsen veya iadeli taahhütlü posta yolu ile de başvuru yapabilirsiniz şuradaki adrese. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içinde yapılmayan başvurular dikkate alınmayacaktır diye not düşürmüş. E, haberin detayları bu şekilde.
E, bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz e, videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan açıklamalar kısmında linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak e, her gün devlet kurumlarının ve özel sektörlerin yayınlamış olduğu iş ilanlarını, e, personel alım ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personel Net internet sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz ve detayları öğrenebilirsiniz. Örneğin bugün e, yayınlamış olduğumuz bazı haberlere bakalım. Bilgisayar teknisyeni alımı yapılacak. E, kamu kurumuna harita teknikeri alımı. E, on üç şehirde işçi alımı yapılacak. Kanalizasyon İdaresi personel alımı yapacak. E, kamu kurumuna personel alımı yapılacak. Türk Telekom'un personel alımı var. E, Türkiye genelinde K P S S şartsız personel alımı. altmış devlet kurumu bin personel ve işçi alımı yapacak. Elektrik teknikeri ve teknisyeni alımı. K P S S şartı olmadan büro elemanı alımı. K P S S altmış puan şartıyla kamu personeli alımı. E, şoför alımı var. Güvenlik görevlisi alımı e, ve beden işçisi alımı. Bu şekilde Türkiye genelinde e, devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. E, Kamu Personel Net internet sitemizi takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. E, YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde aynı şekilde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E, bizi takip edin, kanalımıza abone olun, e, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.